Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi? Falımızda hasret var, ayrılık var demedim mi? Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana. Günahım boynunda ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda. La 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 la.
İsmim Ziya Abay, bin dokuz yüz otuz dokuz doğumlu. Pertay'ın Corovan köyünde dünyaya geldim. sekiz yaşına kadar köyde büyüdüm. Ondan sonra Elazığ'a gittim. Ticaretle uğraştım. yirmi yaşından sonra da askerlik bitti. Eskişehir'e yerleştim. Orada antikacılık yaptım. Ticaretle uğraştım. Daha sonra eşimi trafik kazasında kaybedince tekrar geri geldim. Geldim şu, bu adada on dört senedir ağaçla uğraşıyorum. Ağaç diktim. Her türlü, her çeşit ağacım var. Aşı yaparım, sulama yaparım. Ağaçlarıma bakıyorum, mutluyum. Kafam rahat. Gidip şu kıraathanelerde oturmam. Haftada on beş günde bir Perte'ye gittim mi üst düzey kişiler gider ziyaret ederim. Hep benim işim bu. Çok hep adada kalırım. Zebze ekiyorum, onları suluyorum. Her çeşit meyve, böğürtlen, her şey var bende. Olmayan yoktur. Kestane var, üzüm var, kiraz var, kayısı var. Olmayan yok yani. Eşimi kaybettikten sonra hep kendimi adaya verdim. Ev yaptım. Burada kalıyorum. E, tabii eşimi unutmak için bununla uğraşıyorum. E, zor oluyor, yalnızlık zor oluyor ama ne yapacaksın? Kafam rahat, dedikoduyu sevmem. Kendi işimle, işçi bulamıyorum paramla. Kendim çalışıyorum bu yaşta.
Kimse gelip çalışmıyor. Hep kendim bir şey yapıyorum. Tabii tabii o üç bin beş yüz ağacı kendi tek başıma dikmişim. Sulamasını yapıyorum. Kafam rahat, mutluyum. Elektrik yok işte, kendime göre yemeğimi yapıyorum. Kimseye muhtaç olmuyorum. İşim olmadığı zaman Perte'ye gitmek için tekneyle karşıya geçiyorum. Tekrar dönüp tekneyle adaya geliyorum. Gece gündüz hep bir adadayım. Ada benim her şeyim tabii. Beni yaşatan o. Ada beni yaşatıyor. Bana huzur veriyor. Bana güç veriyor. Ben de adayı yaşatıyorum, evet. Ölene ten adadayım ben. Kalmak istiyorum, evet. Eşimi de isterdim ki sağ olaydı, yanımda olaydı, adada kalaydık. E, hep aklımda geçiyor. Keşke sağ olaydı da adada kalaydık. Hep bir güvercin gübresi kullanıyorum. Başka bir şey burada kullanmıyorum. Yatmış uyumuş, vay gülüm gülüm. Evvela sevip de yaktın ateşine kavurdun beni. Çatısız bir hana çağırdın beni. Hak emriyle anam doğurdu beni. Yaratıcı bilmem bilmem, pederden başka başka, o yardan başka başka. Neler düşünürdüm senin hakkında, günüm kara geçti de dünkünde. Kapımı çalanım yoktur, rüzgardan başka başka, o yardan başka başka.
Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden.
Çalışır.